Hatay'ın Samandağ ilçesinde devreye gezen polis ekibi yolda yaralı bir köpek fark etti. Yardım için gelecek görevliler beklenirken bir polis memuru da üşümemesi için montuyla köpeğin üzerini örttü.
Yaralı köpeğin üşümesine gönlü el vermedi. Polis memuru örnek davranışıyla takdir topladı. Yürekleri ısıtan olay Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşandı. Polis ekipleri devriyedeydi. Bir köpek yolda hareketsiz şekilde yatıyordu. Ekipler köpek çevresinde olası bir kazayı önlemek için güvenlik önlemi aldı. Durumu Hatay Büyükşehir Belediyesi ekiplerine bildirdi. O esnada bir polis memuru yaralı köpeğin üstüne üşümemesi için montunu örttü. Görevliler gelinceye dek köpeğin başında bekledi. Yaralı köpek olay yerine gelen Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teslim edildi. Tedavi edilmek üzere barınağa götürüldü.
Fas'tan İstanbul'a gelen adam midesinde şiddetli bir ağrı nedeniyle hastaneye gitti. Tomografi çekildi ve tomografide bakın böyle kırk dokuz adet parça parça bir şeyler görüldü midesinde. Bakalım neymiş onlar.
Ağrıya dayanamadı, soluğu hastanede aldı. Midesinden uyuşturucu çıktı. elli iki yaşındaki Cüneyt Ç. Fas'tan uçakla Türkiye'ye geldi. İki gün sonra şiddetli mide ağrısı başladı, hemen hastaneye gitti. Muayenenin ardından tomografi çekildi. Sonuç korkunçtu. Mide ve bağırsaklarında yabancı madde tespit edildi. Hastane çalışanları polise haber verdi. Polis ekipleri doktorla görüştü. Cüneyt Ç. ameliyata alındı. Midesinin içinde iki yüz altmış gram olduğu öğrenilen kırk dokuz adet uyuşturucu kapsülü çıkarıldı. Şüphelinin cep telefonu polis ekiplerine teslim edildi. Hastaneden taburcu oldu, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüphelinin daha önce de kasten yaralama ve taksirle yaralama suçlarından kaydı olduğu ortaya çıktı.
Sayın seyirciler, İstanbul Zeytinburnu'nda sabah saatlerinde bir cip uzun namlulu silahlarla kurşunlandı. Saldırıda hem araç hem de çevredeki iş yerleri hasar gördü. Polis kaçan şüphelilerin peşine düştü.
Cipi hedef aldılar, uzun namlulu silahlarla ateş açtılar, kayıplara karıştılar. Silahlı saldırının adresi İstanbul Zeytinburnu. Sabah saatlerinde şüpheliler otomobille sokağa girdi. Park halindeki aracı uzun namlulu silahlarla kurşun yağmuruna tuttular, ardından gaza basıp kaçtılar. Kurşunlar araca ve çevredeki işyerlerine isabet etti. Sokakta korku ve panik yaşandı. Polis ekipleri ihbar üzerine harekete geçti. Olay yerinde inceleme yapıldı. Kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlatıldı.
Hani spor dostluktur, kardeşliktir diyoruz ama bakın bir taraftar çakmak atıyor, futbolcunun gözünü yaralıyor. Aydın'da da Süper Amatör Lig maçının ardından futbolcular arasında kavga çıktı. Sahaya giren jandarma ekipleri tarafları güçlükle ayırırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tansiyon yükseldi, maç sonu futbolcular yumruk yumruğa kavga etti. Kavganın yaşandığı yer Aydın'da bulunan Kardeşköy Stadı. Süper Amatör Lig dokuzuncu hafta mücadelesinde Çine Madran Spor, Aydın Büyükşehir Belediyespor'a konuk oldu. Maç iki bir skorla Aydın Büyükşehir Belediyespor'un galibiyetiyle sonlandı. Maçın bitiş düdüğünün ardından iki takım oyuncuları arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Sahaya giren jandarma ekiplerinin müdahalesiyle taraflar güçlükle sakinleştirildi. Yaşananlar tribündeki taraftarlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
İstanbul Beylikdüzü'nde üç çocuk dakikalar içerisinde üç farklı iş yerini soydu. Polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanan çocukların birinin yirmi sekiz, diğerinin dokuz farklı hırsızlıktan arandığı ortaya çıktı.
Kasayı olduğu gibi boşaltmış ama girdikleri almamışlar.
Dükkanları hedef aldılar. Gece vakti hırsızlık yaptılar. Kıskıvrak yakalandılar. Çocuk şüpheliler suç makinesi çıktı. Hırsızlıkların adresi İstanbul Beylikdüzü. İddiaya göre üç çocuk bir sitenin altındaki üç farklı iş yerini dakikalar içerisinde tek tek girip soydu.
Kapımız zaten camlıdır. Yani kolay açıldı. Bir şekilde raydan çıkartmışlar, girmişler.
İkisi dışarıda gözcülük yaptı, biri kasadan paraları çalıp kaçtı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
İşte satışı, o günkü satışı bırakıyor, sabah ödemeler falan yapıyorum. Gelmiş hepsi buradan açmış. Bunları hepsini almış.
Esnafın şikayeti üzerine ekipler harekete geçti. İki çocuk şüpheli gözaltına alındı. Dükkanlardan elli bir bin beş yüz T L ve çeşitli dijital materyaller çaldıkları belirlendi. Çocuklardan birinin yirmi sekiz, diğerinin ise dokuz ayrı hırsızlıktan arandığı ortaya çıktı. Bir şüpheli ise her yerde aranıyor. İki şüpheli iş yerinden ve kurumdan hırsızlık suçuyla tutuklandı.